Selam arkadaşlar, bugün böyle bir tower oynayacağız. Ne bileyim. Böyle bir oyun oynayacağız da. Oyunun sonunda bir şey verecek mi diye bilmiyorum. Bunlara hiç de basmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten Robux'lu. Bedavaya satsalar ben Arap olayım. Zaten bedavaya satacak bir şey yok zaten. Ben bu oyunun grubuna katılmışım zaten. Şöyle gidelim. Bir dakika. İşte bu. Ananı. Allah Akbar, Allah Akbar. Bir dakika. Şöyle gitmemiz lazım değil mi? Ne kadar kaldı? Şöyle geçmeye çalışacağım. Şöyle vuralım. Bismillah. Bana vurma kankam. Zor gel. <laughs> Allah belasını verdi. <laughs> Bana vurmak istedi, Allah belasını verdi arkadaşlar. Siz de birisine vurmayın, yoksa Allah böyle sizin belanızı verir. Onda hiç kimseye sataşmadan oynayın. Benim gibi oynayın aga. <laughs> Yoksa onun gibi Allah belanızı verecek. Çünkü gördüğünüz beni öldürmek istedi. Ama Allah onun belasını verdi. Bu arada bu sohbete ne olduysa. Ama ben buraya yüzümü göstereceğim. Ama bunu videoda göstermeyeceğim. Neden mi? Çünkü bunu videoda gösteremem. Çünkü size yüzümü göstermeyi, daha yüzümü göstermeyeceğim yani. Belki 1 milyon abonede gösteririm ya da hiç göstermeyeceğim. Yüzümü göstermek bir şey değil arkadaşlar. Onu bir zaman gösteririm de. Siz abone olun. Ben 50 abone olayım. Size çok güzel bir çekiliş yapacağım. 50 abone olursam. Ananı! Çok büyük bir çekiliş yapacağım. Eğer 50 abone olursak. Canlı yayında size çok büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Allah. Ay. Ay. Canlı yayında size çok büyük bir hediyem var. Çekiliş yapacağım. O kadar da elimden bir şey gelmeyecek ama güzel bir, yani 10 milyon falan, 20 milyon, 30 milyon falan bir şey bulup size vereceğim. Yani değerli bir şey bulursam, çok değerli bir şey bulursam size vermeye çalışacağım. İnşallah değerli bir şey bulurum.
Ki size veririm. Ama siz abone olun, ben bulurum aga. Ben bulurum. Sizin için her şeyi bulurum. Siz abone olun aga, kanka. Siz bir abone olun ya. 50 abone olalım bir. Ne olur abone olun. <laughs> 50 abone olmamıza çok az kaldı. 44 aboneyiz zaten. Ha, ay o çok güzel bir hareket. Çok güzel bir şey. Hayda. Ah. Of. Of. Hayır. Ah. Hayır. Bir dakika. Gidebilecek miyim? Gittim arkadaşlar. Sorun yok. Vurdum. <laughs> Vurdum. Ne kadar kaldı? Çok az kaldı. Videoyu izlemeye devam edin. Belki yukarıda bir şey verir. Bu oyunun linkini size vereceğim. Yukarıda güzel bir şey verirse bu oyunun linkini size vermeye çalışacağım. Vermeye yok, vereceğim yani. Ama video kapanmazsa, çünkü şarj zakam çok azdır. <laughs> Azdı. İnşallah çabucak bitiririm zakam bitmeden. Size de bunu göstermiş olurum. Allah. <laughs> Şöyle geçelim. <laughs> Çok basitti. Basitti. Basitti vallahi, çok basitti ya. <clears throat> Hop hop. Bu oyunun linkini atıp videoyu kapatacağım. Bismillah. What? What the fuck? Ayağımı biraz yere vuruyorum, <laughs> özür dilerim. Çünkü çok heyecanlıyım. Video kapanmasını istemiyorum. Yani bu oyunun linkini size vermek istiyorum. Video kapanırsa üzülürüm.
Sizi yani bu oyunu oynamanızı istiyorum. Çünkü neden mi? Sebebini bilmiyorum. Belki aranızda oynamak isteyenler olur. Ondan vereceğim linkini size. Veririz. Çok az kaldı. Hayır. Korktum he. Bu oyunun amacı buymuş. <laughs> Oğlum böyle amaç mı olur? <laughs> Bu arada böyle bir şey verecekmiş. Oyunun linkini ondan size vereceğim. Hayır ya. Burayı bitirip ya da siz de izleyin ya. Buradan geçme yeri yok mu? Ama Robux isteyecek. Benim o kadar Robux'um yok. Bütün Robux'um zaten gelecek. Belki aldım ya da almadım. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir de düşündüm ki 50 abonede size Robux çekilişi yapayım. Tamam lan. Arkadaşlar bu arada oradaki 837 Robux'u takmayın. Benim bir tane Tunar dostum var. Ondan o diyecek ki senin Robux'un yok tane nasıl aldın diye tutturacak. Ama Tunar bu videodaysan bunu bir ki daha. Oo çok iyi. Şimdi bu oyunun linkini size veriyorum. Ve Tunar buradaysan bunu bir ki Robux'umu bugün aldım. Yani benim 37 Robux'um vardı. Bugün 800 Robux aldım. Tamam mı Tunar? Yani burada <laughs> üstüme şey yapma ki sen bana yalan attın. Ama gerçekten bu yalan değil. Benim 37 Robux'um vardı. Bugün Robux aldım. Please donate edelim. Sonra birazcık da Robux alacağım. Yani. Arkadaşlar oyunun linkini size gösterdim. Ve sizi seviyorum. Bay bay. Abone olun. 50 abonede 50 abonede Robux çekilişimiz var. Bay bay.